Alfa Psikoloji kitabında içgüdü dinamik bir yapıdır demiş Kohler. bin dokuz yüz altmış yedi Gestalt Psikoloji. Eğer bir şempanze bir problemi deneme yanılma yoluyla çözmeye çalışır ama başaramazsa, durur ve problemi çevresindeki her şeyi hesaba katarak düşünür. Ta ki çözüme ulaşacağı bir kavrayışa ulaşana dek. Sonra bu çözümü gelecekteki benzer problemlere de uyarlar. Bu kavrayışla öğrenme modeli pasif değil aktiftir. İçgüdü dinamik bir yapıdır. Öncesinde Biçimin Nitelikleri Üzerine adlı bir Gestalt kavramının tanıtıldığı bir kitap var. bin sekiz yüz doksan. Ee, sonra Gestalt psikolojinin kilometre taşı, hareketin algısı üzerine deneysel çalışmalar var. Sonra Gestalt ve davranışçı psikolojiden aldığı fikirleri amaçlı davranışçılık, şimdi bilişsel davranışçılık kuramına bir araya getirmişler. Tolman yapmış bunu. otuz beşte Gestalt psikoloğu Üretici Düşüncenin Psikolojisi kitabında sorun çözme ve zihinsel yeniden yapılandırma deneyimlerini, deneylerini açıklamış.